DÜŞMÜŞÜM BİR DERDE, DÜŞMÜŞÜM BİR DERDE. Kimseler bilmez oy, kimseler bilmez oy. Gözyaşım sel oldu, gözyaşım sel oldu. Kimseler silmez oy, kimseler silmez oy. Mezarda yatarım, mezarda yatarım. Kimseler gelmez oy, kimseler gelmez oy. Bu dünya dert yurdu, bu dünya dert yurdu. Kimseler gülmez oy, kimseler gülmez oy. İyiler hep göçtü, iyiler hep göçtü. Zalimler ölmez oy, zalimler ölmez oy. İyiler hep göçtü, zalimler ölmez oy.